Bronşitin nedenleri ve iyi gelen bitkisel tedaviler, akciğerlere giden hava yollarının iltihaplanması sonucunda meydana gelen bronşit, çocuklar ve yetişkinlerde yaygın olarak görülen sağlık problemlerinin başında gelmektedir. Bronşların iltihaplanması çeşitli nedenlere dayanabilir. Bronşit genellikle grip ve soğuk algınlığı sonrasında gelişse de üşütme, boğmaca, tifo ve rutubetli yerde yaşama gibi nedenlere bağlı olarak da ortaya çıkabilir. Bronşitin nedenleri, grip ve soğuk algınlığı, virüsler, sigara kullanımı, fabrika dumanları, soğuk ve kuru havalar, hava kirliliği, ani hava değişimi, rutubetli yerde yaşama. Bronşit olduğunuzda deneyebileceğiniz bronşite çözüm olabilecek doğal yöntemleri derledik. İşte bronşite iyi gelen doğal çözüm yöntemleri. Sığır kuyruğu, öksürüğe karşı oldukça etkili olan sığır kuyruğu, dünyanın pek çok bölgesinde öksürüğe karşı bitkisel tedavi yöntemi olarak kullanılmıştır. Balgam söktürücü özelliğe sahip olan sığır kuyruğu, akciğeri mukus ve tıkanıklıktan temizler. Sığır kuyruğu tek başına kullanılabileceği gibi bitkisel toniklerle de karıştırılabilir. Sığır kuyruğu içeren bitkisel ürünleri kullanmadan önce mutlaka kullanım şekline ve dozajına dikkat edilmelidir. Meyan kökü, kaşıntıya neden olan kuru öksürüğe karşı oldukça etkili olan meyan kökü, müsilaj adı verilen, boğaz ve yemek borusunu koruyan bir sıvı üretmektedir. Bu özelliği sayesinde kuru ve kaşıntılı öksürüğe karşı yatıştırıcı etki sağlar. Meyan kökünü çay olarak tüketebilirsiniz. Bir kap kaynar suya bir çorba kaşığı meyan kökü ekleyin ve on dakika demlemeye bırakın. Demlenen çayı süzerek tüketebilirsiniz. Yüksek tansiyon problemine neden olabilir, dikkatli kullanılmalı. Ginseng, bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesini sağlayan tonik olarak nitelendirilir. Yapılan araştırmada soğuk algınlığı ve gribe karşı etkili bir koruma sağladığı belirtilmektedir. Oldukça faydalı bir bitki olan ginseng, akut bronşite karşı etkili bir koruma ve direnç sağlar. Bu nedenle bronşitten korunmak adına ginseng bitkisinden yararlanılabilir. Ginseng bitkisel ürünlerini eczanelerden ve sağlık destek ürünleri satan mağazalardan temin edebilirsiniz. Okaliptüs yağı, balgam söktürücü özelliğe sahip olan okaliptüs, aynı zamanda burun tıkanıklığını da açarak daha rahat nefes almanızı sağlar. Bir tencere içine üç su bardağı suyu kaynatın ve içine on ila on beş damla okaliptüs yağı damlatın. Daha sonra sıcak sudan çıkan buharı soluyun. Bu sayede boğazlarınızın rahatlamasını ve ciğerlerinizde biriken mukusun çözülmesini sağlayabilirsiniz. Çözülen mukus, öksürük yoluyla kolayca atılacaktır.
Ekinezya, birçok sağlık sorununun tedavisinde kullanılan ekinezya, soğuk algınlığına karşı koruma sağlayarak bronşit oluşumunu engelleyebilir. Bağışıklık sistemini güçlendiren ve enfeksiyonlara karşı vücut direncini arttıran ekinezya, hastalığın tedavi sürecini kısaltır ve hızlı iyileşme sağlar. Nane, mutfağın olmazsa olmazlarından biri olan nane, içeriğindeki mentol sayesinde burun tıkanıklığını açar ve balgam söktürücü görevi görür. Gerek soğuk algınlığı tedavisinde gerekse bronşit tedavisinde sıkça nanenin etkilerinden faydalanılır. Sarımsak, sarımsak viral ve bakteriyel enfeksiyonları geçiren doğal bir antibiyotiktir. Sarımsak tüketerek enfeksiyonla mücadele edip vücudunuza destek olabilirsiniz. Zencefil, zencefil ishal, hazımsızlık, mide ağrısı gibi gastrointestinal semptomların tedavisine yardımcı olur. Ayrıca, iltihap önleyici özelliğiyle akut bronşit tedavisinde kullanılır. Kuru öksürük ve balgam sökmek için zencefil çayı içebilirsiniz. Zerdeçal, zerdeçal anti-inflamatuar özelliğinden dolayı, bronşite iyi gelir. Bir bardak sütün içerisine bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin ve kaynatın. Bu karışımı günde iki ila üç kere için, gece uyumadan yarım saat önce içmeniz nefes tıkanıklıklarınızı engeller. Karaturp kökü, karaturp soyup doğrayın ya da rendeleyin ve suyu çıkararak için. Günde bir fincan içebilirsiniz. Suyunu sıktıktan sonra birkaç saat buzdolabında bekletirseniz içerisine şeker de katabilirsiniz. Ihlamur çiçeği, balgam çıkarılmasına faydalı bitkilerden birisi de ıhlamur çiçeğidir. Bir tatlı kaşığı ıhlamur çiçeği bir bardak kaynar suda demleyin, biraz bekledikten sonra için. Bu kür tarifi ile balgam çıkarmanız kolaylaşacaktır. Günde birkaç kez tüketebilirsiniz. Susam, susam tohumu göğüs ağrılarına ve bronşite oldukça faydalıdır. Bir kaşık susam, bir çay kaşığı keten tohumu ve bir tutam tuzu bal ile karıştırın. Bu karışımı günlük olarak tüketin.